Merhabalar. Gün, ay, yıl olarak yaş nasıl hesaplanır? Beraber bakalım. Bugün tarih yirmi yedi sıfır dokuz iki bin yirmi üç ise sıfır beş sıfır yedi bin dokuz yüz altmış iki doğumlu bir kişi gün, ay, yıl olarak kaç yaşındadır? Bu şekilde yaş hesaplarken yıldan başlayarak yazıyoruz. iki bin yirmi üç nokta sıfır dokuz nokta yirmi yedi. Kişinin doğum tarihini de yazalım. bin dokuz yüz altmış iki. Yine yıldan başlayarak yazıyoruz. sıfır yedi sıfır beş. Şimdi çıkarmamız gerekiyor. yirmi yediden beş çıktığı zaman yirmi iki kalır. dokuzdan yedi çıktığı zaman iki kalır. iki bin yirmi üçten bin dokuz yüz altmış iki çıktığı zaman altmış bir kalır. Yani bu kişi altmış bir yıl iki ay ve yirmi iki gün yaşamış olur. İkinci soru ile devam edelim. Yine bugünün tarihini yıldan başlayarak yazıyoruz. iki bin yirmi bir sıfır dört yirmi iki. Kişinin doğum tarihini de aynı şekilde yazalım. iki bin üç sıfır üç yirmi beş. Yine çıkarmamız gerekiyor. yirmi ikiden yirmi beş çıkmaz. Bundan dolayı yan tarafa aya gideriz ve yan taraftan bir ayı güne ekleriz. Bizim dört ayımız vardı. Bir ayını aldığımız için üç ay kaldı. Bir ayı da güne verdiğimiz için ve bir ay otuz gün olduğu için yirmi ikiye otuz eklediğimiz zaman elli iki oluyor. Ve bu sorularda bir ayı otuz gün olarak alıyoruz. Devam edelim. iki bin üç sıfır üç yirmi beş. Yine çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. elli ikiden yirmi beş çıktığı zaman yirmi yedi kalır. üçten üç çıktığı zaman sıfır kalır. iki bin yirmi birden iki bin üç çıktığı zaman ise on sekiz kalır. Yani bu kişi tam olarak on sekiz yıl ve yirmi yedi gün yaşamış olur. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Bugünün tarihini yazalım. iki bin yirmi iki ay sıfır altı ve günümüz yirmi yedi. Kişinin doğum tarihini yazalım. Yine yıldan başlayarak yazıyoruz. sıfır sekiz on beş. Yine çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. yirmi yediden on beş çıktığı zaman on iki kalır. altı aydan sekiz ay çıkmaz. Bu nedenle yıla gidiyoruz ve yıldan bir yıl almamız gerekiyor. Bir yıl aldığımız zaman iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi bir kalır. Bir yıl on iki aydı. Bu on iki ayı da altı aya eklediğimiz zaman on sekiz ay olur. yirmi yedi diyoruz. bin dokuz yüz doksan beş nokta sıfır sekiz nokta on beş. Şimdi çıkarma işlemini yapabiliriz. yirmi yediden on beş çıktığı zaman on iki kalır. on sekizden sekiz çıktığı zaman on kalır. iki bin yirmi birden bin dokuz yüz doksan beş çıktığı zaman yirmi altı kalır. Yani bu kişi yirmi altı yıl on ay ve on iki gün yaşında olmuş olur. Ve son örneğimizi yapalım. Nasıl yapıyorduk? Önce yıldan başlıyoruz. Bugünün tarihini yazıyoruz. iki bin yirmi dört. Ayımız sıfır bir, günümüz sıfır iki. Kişinin doğum tarihini yazalım. bin dokuz yüz altmış iki nokta sıfır beş nokta sıfır beş. Yine çıkarmamız gerekiyor. Yalnız iki günden beş gün çıkmaz ve bir aydan da beş ay çıkmaz. Bu nedenle iki bin dörtten bir yıl alıyoruz ve aya eklememiz gerekiyor. Aya eklediğimiz zaman yıl iki bin yirmi üç olur. Bir yıl on iki aydı. Bir aya eklediğimiz zaman on üç ay olur ve günümüz sıfır iki. Yine yazalım bin dokuz yüz altmış iki sıfır beş sıfır beş. Yine çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Yine baktığımız zaman iki günden beş gün çıkmaz. Ne yapıyoruz? Hemen aya gidiyoruz ve aydan bir ay alıp güne ekliyoruz. Yılımız en son iki bin yirmi üçtü. Bir ay aldık, on iki ay kaldı. Bir ayı güne verdiğimiz zaman bir ayı otuz gün kabul ediyorduk. ikiye otuz eklediğimiz zaman otuz iki olur. Yılımız bin dokuz yüz altmış iki sıfır beş sıfır beş. Şimdi çıkarma işlemini yapabiliriz. otuz ikiden beş çıktığı zaman yirmi yedi kalır. on ikiden beş çıktığı zaman yedi kalır. iki bin yirmi üçten bin dokuz yüz altmış iki çıktığı zaman altmış bir kalır. Yani bu kişi altmış bir yıl yedi ay ve yirmi yedi gün yaşamış olur.